Burak Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Benim ismim Kamil, tanıyorsunuz.
Evet.
Ben 5 senedir ticaretle uğraşıyorum bilfiil.
Evet.
Bu 5 senenin 4,5 senesini sosyal medya üzerinden satış yaparak gerçekleştirdim ve bir kitap satıyorum ben. Son 6 ayda da yüz yüze, müşterilerimizle yüz yüze görüşüyoruz. Ve ben okumadığım kitapları bile çok rahatlıkla satabiliyorum. Çünkü ikna kabiliyetim yüksek. Bana şimdi arkanızdan rastgele bir kitap seçip bunun satışını yapar mısınız?
Geliyor.
Oo, Kısa İngiltere Tarihi.
Evet.
Jeremy Black. Fark ettiysen anlattıklarından çok etkilenmedim. Çünkü ben de küçükken tartıcılık yaptım. Yanında biz de limonata satardık.
Hı hı.
Ve dedik ki biz bunu nasıl daha iyi satarız?
Özür dilerim. Neyin yanında limonata satardın? Tart.
Tartıyoruz ya.
Hı hı.
Tartıcılık yapıyoruz. Yanında limonatamız da. Biz dedik bunu nasıl satarız? Dedik ki kilosunu bilene limonata bedava. Abi bizim toplumun hepsi kilosunu biliyormuş meğer.
<laughs> Tamam, baştan kaybetmişsiniz siz.
Ama sonuçta bir siyasi, bu ticari bir tecrübe oldu bana.
Evet.
O yüzden bu kitabı satarken bu tecrübelerimden faydalanmak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi kısa İngiltere tarihi diyor. Bir kere buradaki kısaya odaklanmamız lazım. Günümüzde her şey çok uzun abi. Uzun uzun okuyamazsın. İngiltere tarihi.
Ama özür diliyorum yani İngiltere'nin tarihinin kendileri anlattığı zaman nasıl muhteşem ve güneşin batmadığı medeniyet olarak adlandırılıyor.
Evet.
Bu koskoca bir tarih kısa bir kitaba, küçük bir kitaba nasıl sığdırılabilir? Bizi ne kadar açar?
İşte yazarın başarısı da orada ortaya çıkıyor. Bu yazar Jeremy Black bunu yazarken <laughs> ağlamış abi.
Yazar kim?
Ağlamış.
Kendisi dahi inanmadı.
Ondan sonra yok, beni Kamil güldürdü. Şimdi bu kitap, <laughs> tamam, bu kitabı niye alayım ben? Çünkü bir kere bu çevirisi <laughs> Sen niye beni sabote ediyorsun? Direnmek istiyorum. Abi bir kere kağıt kalitesi kitapta çok önemlidir. Gözü yormayan bir kağıt seçmişler. Yani bunu selülozunu veren bitki böyle bir şey yok.
Çok özür diliyorum, çok özür dilerim.
<laughs>
Kitapların kağıtları genelde hep öyle olur zaten. Birinci hamura basılır, Enzo'ya basılır.
Öyle mi diyorsun?
O da muhtemelen birinci hamura basılmış.
İşte bu birinci hamurun da birincisi öyle diyorlar. Ve SAY Yayınlar.
Öyle mi?
Şimdi kitap tamam.
Öyle diyor. Kim diyor?
Bunu SAY Yayınları ya. SAY Yayınları diyor. İnanmıyor musun?
SAY Yayınlar hakkında bize bilgi verir misiniz?
SAY Yayınları hakkında bilgi veririm. SAY Yayınları felsefe, tarih, edebiyat alanında çok kaliteli eserler yayınlayan mümtaz, güzide bir yayın evimizdir.
Hı hı.
Türkçe ve İngilizceden çok güzel eserler yayınlıyorlar. Kısa İngiltere Tarihi de şunun için önemli. Oxford ve Cambridge bunu çok yapar. Mesela bir konu hakkında bilgi edindiğinde bizim Türkiye'de genelde ana metinler okur. Mesela adam Fransa felsefesi okumak istiyor, Deleuze okuyor. Direkt ana metnini okuyor. Ne bileyim, İngiltere'de felsefe okumak istiyor, John Locke'un ana metnini okuyor. Öyle olmaz. Introduction dediğin İngiltere'de böyle bir kullanım var. Üniversiteye gitsin veya gitmesin, bir konuyu merak ettiğinde kısasını okursun. Özet demek değildir bu. Kısaca giriş seviyesinde bilgi veriyor. Yani bu kısa çerçeveyi çizdikten sonra Gidip daha kalın işte onlarca cilt tutan eserleri okuyabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bunun çevirisine de değinmek istiyorum. Ekin Duru çevirmiş. <laughs> Ekin Duru.
<laughs> Kendisi de yine inanmadı.
Kardeşimiz, Ekin Duru kardeşimiz özenmiş yani baya.
Özür dileyerek söylüyorum. Özür dileyerek söylüyorum. Son 15 saniyen var. Ben niye İngiltere'nin tarihini okuyayım?
Niye mi İngiltere'nin tarihini okusun?
Hı hı.
Sen az önce başta söyledin. Kendinle çelişiyorsun.
Ne dedim?
Güneş batmayan imparatorluğu bilmezsen sen de güneş batmayan imparatorluğu kuramazsın.
Kuramadık da zaten.
İşte bilmediğin için.
O zaman
Bilgi her şeydir. Övgü ve sövgüden çıkıp bilgiye girmemiz lazım ki okuyalım. Ve İngiltere bizim düşmanımız, dostumuz. Sonuçta tarihimizle ilişkili bir devlet.
İngiltere bizim dostumuz mu düşmanımız mı?
1750'den beri bize çok
Hocam fazla süre verildi burada artık.
İngiltere mi?
Hı hı.
Halkıyla bir derdim yok. Ama devlet olarak tabii ki bize çok düşmanlık etti.
Barış Manço'nun sözü vardır. Biliyor musun? Bir belgesel çekiyorlardı. İngiltere bizim dostumuz mu düşmanımız mı? İngiltere ile bakarsak siz bizim dostumuz değil düşmanımızsınız.
Bunu bir de açık açık İngiltere televizyonda söylüyordu.
Evet. Teşekkür ederim. Ben kitap hakkında düşüncem almıyorum demiyorum. Alıyorum da demiyorum.
Ortada kalın dedim.
Ortada kaldım. Evet.
Jeremy Black
Evet, sen yazar ve çeviren hakkında çok güzel fikirler veremediğin için söylerken, daha doğrusu söyleyemezken güldüğün için benim içime pek sinmedi.
Ya beni dağıtma.
Teşekkür ediyorum.
Ya ben teşekkür ederim.